Sakın atma, sen de düşün, bul ve tasarla. Neşeyle, merak ve heyecanla başarmanın coşkusu başlıyor bak sürpriz kutusu.
1, 1.50, 1.75, 2.25. Sevgili arkadaşım, sürpriz kutusunun yeni bölümüne hoş geldin. Arkadaşıma ne yaptığını söylemeyecek misin diyor dönüştüratör. Haklısın dönüştüratör, söylüyorum. Şey yapıyorum sevgili arkadaşım, para sayıyorum. Bozuk para sayıyorum. Çünkü ben programdan sonra dolmuşa ya da minibüse biniyorum. Orada bozuk para olmaması sıkıntı olabiliyor. Bunları oraya buraya koyuyorum. Sonra gördüğün gibi bulmak için arıyorum. Sevgili arkadaşım. Ah doğru, doğru dönüştüratörcüm. Sen programdan sonra ararsan daha iyi olur diyor. Bu arada programa başla diyor. Haklı. O zaman hep birlikte ne diyoruz? Hokusu pokusu gelsin sürpriz kutusu. Tamam, geldi işte. O zaman ben de hemen sürpriz kutumu alıyorum ve masama gidiyorum. Evet sevgili arkadaşım, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Dönüştüratör bir sürü malzeme koymuştur eminim. Hemen bakıyorum. Çatımı açarak başlıyorum. Akrilik boya. Pembe. Güzel. Sağ taraftan da akrilik boya çıktı. Bu da mor. Peki bakalım sol taraftaki çekmecemden ne çıkacak? Açtım. Ah, bir tane daha akrilik boya.